Merhaba arkadaşlar, Demet'in yanına taşındı. Levent'teki evinden taşınarak e, e, sevgilisi, nişanlısı e, Oğuzhan Koç, nişanlısı Demet Özdemir'in Zekeriya Köy'deki evine taşındı ve e, evliliklerini, e, yaşamlarını bu evde sürdüreceklerini söylediler arkadaşlar. Çiftimizin muhteşem düğün öncesi tatil pozlarını, tatil görüntülerini, en güzel ve en özel karelerini de sizlerle bölüşmek istiyorum. Başarılı oyuncumuz Demet Özdemir'in nişanlısı Oğuzhan Koç'la olan en özel ve en muhteşem görüntülerini sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.